Herkese merhaba. Bugün altı kırk ikiyi konuşacağız bayağı bir. üç haftaya yayılan işler var. Aslında bu videoyu ben önceden çektim ama bir şekilde hard diskin, S S D'nin azizliğine uğradık. Ben şimdi Ankara'da bir toplantı var. Oraya gidiyorum. Kongre toplantısı. Oraya giderken de arabaları konuşalım. altı kırk ikinin aldığım zaman dikkatli gözler storylerde falan görüyordu. Arka tamponunda çatlaklar gözüküyordu. Onlar boyanın çatlağı değil, üzerine bir P P F koruma yapmışlar. Bagaja eşya koyup indirirken çizilmesin diye. Beyaz güvercin var, herkes yavaşladı. <laughs> Google'da soruyor hala var mı? Hala var. Ee, seksen burada. Yavaş gitmek lazım. Ben tabii o hoşuma gitmiyordu o görüntü. Köşelere de çok ilk defa gördüm. Ben bu arabada gördüm. Arka tampon köşelerine P P F yapmışlar. Araba bayağı büyük. yedi serisi kadar hissedilmese de. Böyle olunca da muhtemelen manevra yaparken arka çaprazları göremiyorlardı. Orayı koruyalım diye P P F yapmışlar ama o da çok kötü bir P P F olduğu için o da iyi durumda değildi. Yani velhasıl arka tampon boyanması gerekiyordu. Bir de bunlar Tesla Model Y'de olduğu gibi veyahut da büyük liftback, hatchback arabalarda olduğu gibi arka kapak A V M'ler falan tavan alçaksa çarpabilir. Herhalde bir iki tıkılamışlar. Öyle olunca da nokta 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 beş altı noktada arka bagajın plastik triminde, plastik yerinde boya hataları vardı. Göçük, göçük demeyeyim de taş izi gibi yerler vardı. Onları da e, halletmek için boyama kararı aldık. Ayna kapağı sağ tarafı iyi değildi. Solda uyusun diye. Sonra Vintage Detailing'de arabayı şöyle arabaya ne yapacağız, ne edeceğiz diye incelerken sağ marşpiyelde de bir hata gördük. Orası sonradan onarım gördüğünü anladık. Marşpiyelin plastik kısmı. Onu da söktük. O da boyandı. Şimdi onları takacağız. Takarken de benim arabayla ilgili düşündüğüm şeyler vardı. Üçüncü stop lambası. İstanbul'dan gelirken ilk gece ya üç, arkaya bakıyorum, her frene basışımda arka cam kıpkırmızı oluyor. Onun olmaması lazım. Ee, onu çözüyorum bu videoda. Onu nasıl çözdüğümü size göstereceğim. Tabii
Arabayı aldığımdan beri fark ettiğim bir şey var. Elbette ki bizim arabadan yansıyor ama üçüncü stop lambasından biraz ışık sızıyor. Bunun olmaması lazım.
Bu ışığı şöyle geçme yapmışlar. Şurada iki tane ayağı var. Bunları açtığınız zaman arkadaki saplamadan serbestleşiyor ama hareket yapıyor. Şöyle. Buradan ışık kaçmasının sebebi böyle durması lazım. Ama böyle durduğu için şurası açık kalıyor. L E D'leri şu şekilde. Ben bir takoz koyacağım şu arka tarafa, o, o bastığım takozlardan kastırıp açıklığını kapatacağız. Şurayı da bir silelim. Görebilir misiniz bilmiyorum ama şu takozu koydum. Açıklık sıfır abi. Taş gibi oldu. Öpüyor. Arkasını da temizledim.
Hatırlıyor musunuz o yansımayı?
Arka camdaki gitti. Sadece arabadan yansıma var. Mis. Problemi çözmemizi sağlayan takoz diyebilirsiniz. Pimapen takozuna da benziyor. Böyle milimetreyi de var. Şu ikisi gibi. Ve neredeyse bir santime uzayanları da var. Ve elbette bunları üç boyutlu yazıcıyla bastım.
Arkamda bir sıra olmuş. Şöyle bir... Şurada bir tane fake radar vardı bayramda. Ondan çekiniyorlar. Bayağı yavaşladılar. Arka tarafta tırmır taksiciler. Bir arama açayım şöyle. Bir de tabii arka bagajın iç döşemenin tamamı sökülmesi gerekiyor. O trimin çıkması için. Arka stopların iç tarafı falan. Görmüştünüz. Kendim sökmüştüm önceki videoda. Tabii onlar çıkmışken ben dedim bir izolasyon yapayım. O da gelecek bu videoda.
Bagajını toplama zamanı altının trimleri falan. Çıtırdan da bir izolasyon yaparız. Size de gösterim yapacağım şeyleri. Öncelikle dün akşam şunu yaptım. Buradaki üçüncü stop lambası bu. Şuradan ışık kaçırıyordu. Bu, bu çok hareketliydi. Şu kauçuğu tam öpmüyordu burayı. Bunu öptürmeyi sağladık. C serisinde kullandığım takozlarla. Gayet de açıkçası güzel oldu. İçime sinen bir çalışma oldu. O bir. İkincisi burada çok <coughs> belki yani izolasyon bana çok bir şey katmayacaktır. Sert bayağı şey metali. Ama üç beş yapabileceğim yerlere hafiften böyle bir C T K yapayım diyorum. Şunda artmıştı. Şeyden üç boyutlu yazıcıya yapmıştım. Şu köşelerin sekmanları sağlam. Şurası. Bu, bu buraya oturacak. Daha buraların zımparaları falan yapılacak. Tam bitmedi boya işimiz. Onlar kaldı. Vintage'da da yaparız tabi o ince ayarları. Burası bu şekilde. Şu altta iki tane dişi var. Öbür tarafta anladığım kadarıyla. Onlar kritik. Gerisi çok şey değil. Ama tabii bunu yukarıdan giydirmek gerekiyor. Doğru. Bakalım. Aynen. Burada yeterince izolasyon var zaten. Ama bir bakarız yine yapılabilecek bir şey varsa. Sekmanları kontrol ediyoruz. Bir tane eksik var. Hemen onu takalım. Şunlar cırt falan var zaten.
Elimizde imkan varken yapmadık demeyelim amaçlı yapılmış bir izolasyon çalışması. Faydası olacaktır illaki. Çok ihtiyacı olduğundan değil ama bir şeyler yaptık. Şöyle şurada bir kendimiz bakalım şimdi. Mesela boş bir ha, plastik bu. Mesela şuraya yapamadık. Ama buraya yaptık. Şuralara elimiz girmiyor. Ama burası illa bir farkı olacaktır.
Ve sonrasında da işte bugün yapacağımız işler. Arabanın burada sarı bir araba var göstergede, uzun bir aydır falan. Mart ayında hidroliği değiştiriliyor. Aslında piyasada yani beş yıl falan dayanıyor bu hidroliklere ama değiştir diyorsa değiştireceğiz. Onu alma serüvenimiz var, paylaştık hatta. Şimdi bak az önce arkamda yavaş giden tır şimdi sağımdan bak doksan yüzle gidiyor. yüz bak öndekini sağladı. yüz, yüz beşle gidiyor hatta. Yazıktır abi şehir içinde. Neyse bir şey demek istemiyorum. Ayıp ama. Ee, <clears throat> neyse. Ee, hidroliği değiştireceğiz yani. Araba diyorsa yapacak bir şey yok. Onu kendimiz değiştireceğiz. Ben ben I S T A'ya bakıyorum genelde. I S T A diyor ki dot dört koy ama düşük yoğunluklu koy. Onu konuşacağız. Low viscosity. Onu tek bir markada bulabileyim. Başka hiçbir markada yok. Bir de bunun yanında M Sport bu arabanın fren diskleri ve e, kaliperleri. Arka tarafın fren balatası da özel haliyle. Arkalarında vakti gelmiş diyordu. Şu an iki yüz üç yüz kilometre kalmıştır muhtemelen. Araç durumundan size de göstereyim. Lastik basınçları bakım ihtiyacında çıkıyor. Arka fren balataları iki yüz altmış kilometre kaldı diyor. Tahmini tabii bu ya da bilmiyorum, o ölçücü bir fiş diyorlar ya, ondaki dirence göre mi karar veriyor bilgim yok. Ee, balatalar değişecek. Bir de belki hava filtresi alırsam iç kabin filtresini değiştiririm. Bir Fırat Oto'ya uğrayacağız. Yani altı kırk i G T Festivali başlayalım demiştim. Çoğu kaporta işini kendimiz yapacağız. Kağan topladı çoğunu sağ olsun. Arka tamponu takıyorlar şimdi.
Bir cold start'a başlayalım güne.
Şaşmaz'dayız. Süleyman abinin dükkandayız. Süleyman abi işlemlere başladı tabi. E, burayı ısıtarak sökmüş Süleyman abi. Burada bir folyo vardı. Burası rahat rahat çıkmış, pardon. Ya burası, burası mıydı, sağ taraf mıydı abi? Oralar çıkmış ama biliyorsunuz şuradan hatırlayanlarınız vardır. Buradaki folyoyu ısıtsam da çıkmadı Kağan dedi. Burayı abi zımparayla aldık. Burada zımpara işlemi yaptık. Şükür tamponumuzda bir sıkıntı yokmuş. Sadece şurada bir lokal bir fıslamışlar buraya, bir <laughs> lokal bir uygulama yapmışlar buraya. Gerisinde bir şey yok. O da muhtemelen üstünde yapmışlardır herhalde, değil mi Süleyman abi? Böyle bir ufak şey olmuş orada. Onun haricinde zaten vardı yani şu arka egzozun orada da bir hafif şey, egzozun başlığında falan vardı. Onları hep topla, toplamıştık. Şimdi de tamponu toplayalım. Süleyman abi şimdi e, sulu zımparasını yapıyor. Güzelce matlaştıracak. Benim tamponu da böyle boyamıştık. Tabii ben YouTube'a içerik yüklemeyince çok şey olmadı. Benim tamponu evet, benim tamponu sonradan birkaç kere boyandığı için kazım, kazıdık. Çünkü e, bu işlemi bir kere yapabiliyorsunuz. Bir kereden sonra e, kazınmazsa eğer böyle üst üste üst üste build up dedikleri o, o şey oluyor ve çatlama yapar, bir şey yapar, yani o hoş bir durum olmuyor. E,
Tamponda sağ tarafta bizden önce o sınırda birkaç problem vardı. Tam kaportayla buluştuğu yerde tamponun. Ee, orada biraz da boya birikmiş tabii. Orada da bir ayar yaptım ben kendim. Güzel oldu.
Burada bir küçük ayar problemimiz vardı. Şimdi şu şeyler tabi boya düşüyor bunların üzerine. Bu diş tam geçmiyor. Milimetrik oluyor bazen tabi. Şuradaki boya katmanını alacağım. Muhtemelen çok daha iyi oturacak. Burada da biraz eskiden kalma bir tatsız bir görüntü vardı. Ee, bir yirmi dakikadır buna uğraşıyorum ama olacak gibi. Kağan oturtmuş tabii sağ olsun ama böyle bir tam böyle zevkli oturmamıştı. Hakikaten şurası biraz ısıtılacak tamponu. Vida tabii daha vidasını takmıyor. Uzaklaşalım şimdi.
Evet, şimdi oldu. Hafiften kaportacılığa da başlayacağım ya. <laughs> Tamponu şöyle bir hareketle şu açısını genişletmemiz lazım ama şey olmuyor. Isıtmam gerekiyor muhtemelen. Şimdi bir daha bakalım. Olmazsa şey yapacağız, ısıtacağız. Sanki oldu ya. Evin önünde yapıyorum bunu da, özel bir şey yapmadan. Evet. Şurada bir milimetrelik alan harici gayet yerinde oldu. Tamam. Tabii ben duramadım. Eşim çekiyordu. Bir dedim bir bakayım. Şimdi oldu. Mis.
Sonra o işlerden sonra tabii trimi takmak, arka kamera orada, plaka aydınlatmaları, bagaj açma tuşu birazcık şey istiyor. Ee, böyle bir action istiyor. Onun bütün şeylerini de değiştirdim bu arada. Ben izolasyonda göreceksiniz onu, e, sekmanlarını. Marşpiyeli takıyoruz. Onda çok özellikle bir şey yok ama e, dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü halı var. E, ışık halısı var bu arabalarda. O ışık halısına zarar gelmemesi gerekiyor. Düzgünce takılması gerekiyor. Kaporta olarak son olarak da ayna kapakları. Orada dikkat edin. Ee, <laughs> benim yaptığım izolasyona soketleri oksitlenmesin, ıslanmasın diye bayağı uğraşmıştım. Ve ne yazık ki S S D'den dolayı onları bulamıyorum. Egzoz uçlarımızı biz söküp kromunu yaptırmıştık, siz hatırlarsınız. Onlar çift parçaymış. Hem dışı hem içi. Ee, çok üzgün duruyordu. Hoşuma gitmiyordu. Hem konumu da iyi değildi. Ee, ilk bir düz ayarlatmıştım. Sonra Kaanlar artık onu e, iç dış kabuğunu ayırıp uçlar benim kelepçeli. M performans olduğu için performans egzoz.
Kelepçelerinden ayarlama şeyin az, şansın az. Uçlarını puntolarından ayırıp çekirdeğinden çıkarttılar. Ayarlayıp geri üstlerindeki o kozmetik kromları geri taktılar. Onların videosu yok ama e, şimdi tam istediğim gibi oldu. Hiç fena değil. Hem derinliği hem yüksekliği hem de bu yere göre konumu, e, yamukluğu falan yok. Bayağı hoşuma gitti bu. Çok güzel oldu. Kaporta işleri bu şekilde bitti. Tabii e, Süleyman abinin işi de güzel. Böyle kenarları köşelerde küçük hatalar var. Onları şey bekledik yani. Boya otursun, iyice kurusun. Ondan sonra onlar zımparalanacak, işte düzeltilecek birkaç nokta var. Zaten vintage'da da yapacaklar. Bir ara hava ısınsın diye bekliyorum. Şöyle biraz güneş yesin araba. Acelemiz yok çünkü. Onları halledeceğiz. Bundan sonra ne yapacağım? Kaporta olarak ön tampon sökülecek. Kendim sökeceğim. Farları sökeceğim. Far camlarını değiştirmeyi düşünüyorum. Çok fazla taş izi var. Far camlarını değiştirirken de gündüz ledleri böyle sarı mı falan abi dediler birkaç kişi. Hakikaten yorulmuştur ister istemez. Onların modüllerini aldım ben, görüyorsunuzdur. Geldi. Böyle şeyle geliyor. Termal pastayla geliyor. İşlemci takar gibi bilgisayar işlemcisi. Altına termal pasta sürüp soğutucu alüminyum bloğuna bağlamanız gerekiyor şeyleri. Gündüz ledi, e, diyotları diyeyim artık, led diyotlarını. Onlar geldi. Bir de bunun yanında bunun ön panjurları böyle adaptif açılıp kapanıyor. G otuz seri, yani G on bir, G otuz, yani bu sınıf arabaların hepsinde standart o bozuluyor. Ve beş otuzda da galiba bozuktu o. Çok önemli bir şeydi ama ön tamponu sökmüşken, çünkü tamponu sökmek gerekiyor. Onu da aldım arkadaşlar. Onu da değiştireceğim. Ön tamponun oradaki ızgaralar boyanır mı? Boyatsak iyi olur mu? Olmaz mı? Bir ona bakacağız. O işler var. Onları da bir ara planlayacağım. Bundan sonraki videolar şey olacak. Bir C iki yüz bakım artı trim sesi giderme festival var. Yine C iki yüz festivali olacak. Sonra Bartın'a gittik, gezdik falan, o videolar olacak. Muhtemelen geçen hafta Tesla Model Y Juniper yayınlamışımdır. Uzun yıllardır bu kadar video birikmemişti YouTube için. İyi oldu. Bunları sırayla yayınlarım artık. Şimdi bugün yapacağımız işleri siz göreceksiniz. Ben bilmiyorum daha neler olacak. Otele gidiyorum, şeye gidiyorum çünkü otelde kongre. Ee, bakalım hidrolik değişim ve balata ve hava filtre, şeyi, ha, karbon filtreyi almış mıyım?
Hidrolik dedik. Şimdi F otuz Kağan benden önce gelmiş. Ben filtreleri alana kadar. F otuzu indiriyoruz. Böyle değişecek benimki de. Harun dükkanındayız. Beyler Mercedes. Gelin hep beraber bakalım. F otuz ki Kağan iyi bakar. Yani bu vaktinden önce değiştirir Kağan.
İki sene olmadı ya. Bir, bir buçuk sene falan oldu.
Şu yenisi, şu eskisi.
Berrak, sapsarı. Bu da güzel sarı ama çok berrak değil. Rengi şey.
Nem almış işte.
Nem alıyor, işte çalışıyor. Isın soğu, ısın soğu, ısın soğu. Zaten yağ yani hidrolik, hidrolik malzemenin derdi ısınması, soğuması. Çevrimli.
Kimyasal madde içine nem alıyor, ısıyor, soğuyor, özelliği bozuluyor. Öyle rengi değişiyor.
Bunu da kalanı da ben motosiklete.
Ha, motora koyacağız. Aslında bunu motor şeyi diye satıyorlar. Hani motorlarda biraz daha farklı ya. Harun'a ben... Zira dün arıyor, WhatsApp'tan mesaj atıyor Harun. Şimdi belli oldu. Ben de kongrede olduğum için kesin bir şey diyemedim. Toplantıda da ameliyat sardı biraz, güzeldi. Öyle olunca geç çıktım. Özür dilerim.
Yok hocam, sıkıntı yok.
<laughs>
Kendi gitsin artık ya.
Kağan benden önce sırayı kaptı.
Benim saat birde falan işim bitti.
Yok şeyde trafik sıkıştı. E, Tunalı İlmi. Oradan da e, Eskişehir yolu kapalıydı. Tamam.
Evet, ben şeyden geldim, arkaya gittim.
Aynen.
O şeye, arka yol var ya.
Ben Anadolu Bulvarı'nı kaçırdım.
Para, paraleli.
Onun paralel bulvarından şeye çıktım. Anadolu Bulvarı'na çıktım.
Ben maydana gelmeden kopuyorum öyle gördüğüm zaman.
Beyler, takipçimizin yüzde altmışı İstanbul'dan olduğu için bu muhabbet şu an çok anlamsız.
Ha evet.
Farkındayım.
Ankaralılar bilir.
<laughs>
Eskişehir'in.
Hidrolik değişiyor. Makine bağlı hidrolik rezervuarına. Sametler az önce gösterdik ya, e, koyu rengi çıkmış. Bleeding dediğimiz e, şeyi yapıyorlar. Siz işlemi yapıyorlar. Ne zaman duruyorsun Samet? Açılınca mı?
Yok hocam. Şeyin rengi değişince.
Rengi değiş. Ha, açılınca derken işte rengi açıl rengi açılınca.
Hayır, renk açınca aynen. Koyu renk açık renge dönünce.
Yani yeni hidrolik gelince. Tek memeden mi yapıyorsun, çift meme?
Tek memeli.
Tamamdır. Ellerinize sağlık.
İşte benimki nasıl çıkmıştı? Bu nasıl çıktı?
Aynen.
İşte
Bizimki zeytinyağı.
Bazı spor arabalarında çift meme var hocam. Merkez şimdi bir önde var, bir arkada var.
Dün çünkü İsta'ya baktım da çift meme gösteriyor. Demek ki o şeyin en performanslı.
Olabilir.
Aynen.
altı pistonlarda falan da
Ya da aynen. Çok pistonlu yukarıda. Bu
Ha, bunda da çift var.
Hı hı.
Bunun önlerde de çift var hocam.
Aynen. Olmadı ikisinden de önlerden de alırız.
Önlerden de alırız.
Şey, çift dışlar, bir dış bir iç meme var.
Tamam, kapat onu. Boşalt onu.
Arkalarda yoktur.
Arkalarda yok.
Arkalar normal.
Yok.
Konvansiyonel
Arkalar tek hocam.
O zaman
Bunun kaliper sistemi farklı. Adı farklı bunlar.
şey hidrolik şeyde var. E, arabada var. Dış memeden de bir denesek mi? Ayıp olur, ayıp olur mu size?
Deneyeceğiz. Yok yok.
Tamam.
Arabada bu hidrolikten var mı?
Ee, şeye koydum ya.
O birlikte bitti.
Hayır, bir litre daha koydum. Şimdi.
O bir
Yarım yarım bir hocam.
Tamam.
yani yarım bir. Diğerini Kaan'ınkine koyduk.
Hacı iki litre getirdim ben.
Bir litresini Kaan'ınkine koyduk.
Tamam, bir litre de bu işte.
Bir litre de bu.
Aynen.
Ya, az kaldı da. Şurada orijinalden ekleyelim mi üstüne?
Hmm. Olur.
Şunu vereyim ben de.
Kaan'daki. Benimki daha mı çok aldı?
Tabii.
Ha.
Bu hidrolik yıldızlı.
Çünkü bana bir litre yet.
Şunu vereyim ya. Çünkü
Kaan şunu da, ben
O zaman Kaan sen onu dök, bu yıldızlıyı ben sana vereyim.
ne yap? Yo bana verme.
sıkıntı yok. Kaan'ı alır. Abi iki yüz seksen dokuz lira zaten ya.
Bana verme. Önemli değil, alırız abi.
Boş ver.
Yok hani istesen ben orijinal...
Sıkıntı yok abi.
Yok abi, ben motora da özel güzel olsun diye.
Tamam.
Yoksa şeyden değil.
iki yüz seksen dokuz lira abi. Sıkıntı yok.
dört L V ya.
Tamam. Anladım.
Alırım ben. Hepsi burada. Aldım, eve geliyor. Kapıya getir.
Yok hacı lazım değil.
Lastik sökmeden çağırır ya abi.
Alınır mı?
He, Mustafa abi sana.
Tamam. Kusura bakmayın, size iş çıkarıyor.
Yok hocam ne?
Şimdi videoda değişik bir şey gösterelim.
Aslında
Aynen öyle diyor. Harun Ustam beni kırmadı. Dış memeden de hafif bir şey alacağız. Hidrolik alacağız. Çok...
Yeşil akıyor hocam.
Ha?
Yeşil akıyor işten ben.
<laughs> Çabuk açılır ama. Memenin payı vardır değil mi?
Tabii tabii.
Aynen.
falan değişişim hani altı yılda.
Üçüncü.
Aha.
Sen var mı?
Ben değiştiriyorum abi sürekli.
O sever, hassas. Şey yapar. Motoru falan kendimiz değil, kendi değiştirelim. Umarım almışımdır, işleri kazasız belasız halletmişimdir. Ben şu an hiçbir şey bilmiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Juniper güzel, bir düşünüyoruz da. Hanım Mercedes'ten çok vazgeçemiyor. Biraz otursun bir fiyatları, arabalar otursun, piyasaya bakalım. Bu arabadan sıkılırsak bir elektrikli belki yaparız. Bu arabayı bitirelim de. Bu da çok zevkli. Egzozu falan. Sizinle hafta içi işe giderken yaptığım şöyle bir okşamalar yapıyorum arada. Hafiften stresi almak için. İyi gidiyor. Sansürlemişimdir ama iyi gidiyor. Zaten belli oluyor. Çok tatlı gidiyor bu araba. Egzoz sesi de çok tatlı. Vazgeçmek zor B elli sekizden. Durumlar böyle. İzlediğiniz için teşekkürler. Eyvallah.